Harfi vardı ihfanın. 15 tane harfi vardı.
15 tane. 15 harfi var.
Evet. S, Cim, Dal, I, Z, F, Kaf, Kef, Kuntum diye okuyoruz. Burada hatta iki tane var. Enzertehum değil mi? Tunzirhum'de de var. Evet. Kulubihim ve ala sem'ihim geçiyoruz. Azabun azim buralarda yok. Evet, buralarda yok ilk sayfada.
İnnellezîne keferû sevâ'un aleyhim
İhfayı yap.
أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون غشاوة ولهم عذاب عظيم.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا.
18-20'ye yakın öğrencimiz var. İşte Kur'an-ı Kerim öğreniyoruz. Tecvid, işte Peygamberimizin hayatı, ibadet, ahlak, itikat, işte ahlak derslerimiz var. Aynı zamanda cuma sohbetlerimiz var. Haftada bir gün cuma sohbeti yapıyoruz. Öğrenme şevkleri çok iyi. Evet, çok etkileniyorum. Hatta yaşlı teyzemiz var 70'in üzerinde. Yani maşallah harfleri falan hepsini çözdü. Yani onların azimleri zaten beni yüreklendiriyor. Hani ilk görev yerim olmasına rağmen hiç zorlanmadım. Bu da onların isteklerine ve sevgilerinden kaynaklanıyor. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Yani Allah razı olsun. Hepsi de çok azimliler.
Kur'an-ı Kerim biliyordum ama tecvidli okuyamıyordum. Yarım kalmıştı tecvitim. Tecvite başladım. Allah razı olsun hocamızdan ve devletimizden Allah razı olsun ki böyle bir yerleri bizlere açmış. Bizleri böyle bu yaşta kabul etmiş. Ve şimdi de hemen hemen tecvidi bitirmek üzereyiz. Yani çok mutluyum. Çok mutlu olarak geliyorum. Ve yani bu yaşta kafamıza her şey giriyor. Biraz da öğretenden kaynaklanıyor. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel algılıyoruz öğrettikleri şeyleri.
Buraya gelmekten çok memnunum. Daha önce de gelmiştim. Kur'an'a gelmeme 2 sayfa kalmıştı geçmeme. Gözüme katarak geldiği için maalesef geri tekrar edemedim. Bildiğimi de unuttum. Geri bugün başlıyorum. Hocamıza, müdüre hanımımıza teşekkür ederim. Beni kabul ettikleri için bu dönemde bu şeyde başlamadığım halde.
أن
La tufsidu.
لا تفسدوا في الأرض
B yok.
وقالوا إنما نحن مصلحون.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس.
آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
الله يستهزئ بهم ويمدهم.